Hepinize merhaba arkadaşlar. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayız. P U B G Mobile'ın ikinci videosu. Şu anda hem yayındayız Nano Live'da hem de gördüğünüz gibi saklambaç oynuyoruz. U C çekilişte odalarımız mevcut. Şu anda alanla dip dibeyiz. İnşallah hızlı bir şekilde temizleyip çıkacağız. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıyeten aşağıdaki linkten yayına gelip sizler de U C kazanabilirsiniz. Tam gaz, hadi adam vurmaya gidiyoruz.
Abi arkanızı dönseniz abi. Saklanamadım abi.
Hadi saklan, arka arka geliyoruz.
Abi gelmiyorsunuz ki. Geliyorsunuz hala.
Arka arka geliyoruz ama.
Oo ben öldüm ki, ben bittim. Ben oradan nereden indim ki ya?
Döndüm.
Yok abi, bir tane sarılı var. Hala koşuyor.
Çatıda adam var. Ses var.
Marked a location.
Bak bak bomba atıyor bak. Ben bu bombayı çıkarırım bu arada.
Sona kalan alır.
Emre abi ne oldu biliyor musun?
Ne oldu?
Benim o e, oyun şeye girdi. Kendi kendine takıldı.
Hı hı.
I got supplies.
U C'ler gitti.
Şaka yapıyorsun.
U C'ler nasıl gitti?
Yeni gelen arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. U C'lerin nasıl gitti? U C'nin gitmesi imkansız yani. Yanlışlıkla
Ya ben orada hiç çıkmayacaktım ya.
Marked a location. Watch out!
gördüm gördüm birini gördüm birini gördüm.
Hızlı olun, alan geldi.
Kaçtı mı?
Nerede?
Şu anda benim olduğum yerde sanki birini gördüm. Hayır. Yok. Ya buradan mı atladı? Aa, Volkan'ı vurdular. Volkan. <laughs> İyi saklanamadın. Dört kişi. Ne oluyor? Bak.
Seni kim baydı?
Sultan.
Sultan.
Sultan kazansan bile bittin kardeşim.
Kanka nerede adam?
Hile yapıyor, hile yapıyor, hile yapıyor.
Marked a location.
Geliyorum bekleyin.
Marked a location.
Gel aşağı. Aşağı gel aşağı sen.
Sultan öldü mü?
Yok.
Bunlar ateş ediyor. Bunların hepsini alayım.
Bir saniye. Konuş konuş.
Abi, abi ben bir şey yapmadım ha.
Bir şey yapmadın da bütün adamları neden bayıyorsun?
Sultan'a, Sultan'a buraya mı?
Abi, abi vallahi ben vurmadım.
Sultan'a buraya mı? Neyse boş ver. Öldüm.
Bitir. Bir
Tamam.
Yemin ediyorum bizim adam vurdu.
kişi daha vardı burada.
Allah
Tamam da senin adın niye geçti?
Allah
Tamam git saklan git.
Bir kişi daha vardı burada.
Adama sor bak istiyorsan. Adam bana iki yumruk attı hatta.
Tamam git. Git tamam git saklan. Sultan vurduğu için Sultan
Tamam abi.
Awesome.
Abi siz hiç arka evlere bakmadınız.
elendi.
Bu arka evlere çok rahat takılıyor.
Biz geri gidiyoruz, sen buralara saklan, arka evler dedi bak, arka evlere hücum. Aa.
Ben bu iki kişinin ismini aldım.
Biri Sultandı zaten. Sultan elendin kardeşim. Canım az. Aze, Aze oyunda.
Bir daha odalar gelirse almayız.
Abi ne yapacağız şu an?
Şeyiniz e, geri kalan dört iki kişi kaldı. Kit basın. Bulursanız bulduğunuz kiti basın. Tabii kit kaldıysa. Ben size dedim biliyor musun? Benim amacım direkt midde orta bina.
Aa beni şey vurmuş. Kaan abi vurmuş beni. Şimdi baktım.
Lan beni niye getirdin?
Biz abi artık biraz seri oluyor. Can kitim bitti abi.
O değil, bir de Sultan'a şey vurmuş.
Aze.
Bir Sultan'ın gelmesini tekrar beklemiş
Head toward this point.
Beklemeyecektin.
çağırma, çağrılmasını.
Watch out!
Canım az.
Tamam.
He.
Emre abi.
Ben bunların isimlerini aldım.
Ya abi can kiti yok ki bize ya.
Abi canım çok çıkmayacaktın. İçeride basacaktın kitini. Dışarı yok demiştik.
Abi can kiti yok, öle, öleceğiz, ne yapalım?
Aa, bence tekrar alanın orada bir yerde yapalım.
Aa abi bir tek ben kaldım. Abi ben kazandım o zaman. Yani tek ben mi kaldım? Yo. Oğlum hayır ya.
Dört. Bir kişi daha var. Tek sen kalmadın.
Aldı bir kişi daha.
Abi ben öldüm, ben saymıyorum ya.
Erdem öldü. Diğeri kim?
Abi diğeri mi kazandı şimdi?
Diğeri kazandı kanka. Diğeri kim? O kalan kim? İzleyici.
Kalan sanki burada değil, biliyor musun?
Ya abi tekrar olsun ya. Alan yüzünden yapamadık ki bir şey.
Size bir şey söyleyeyim mi? O kalan kişi burada değil büyük ihtimal.
Burada değil ki zaten. Hiçbir yerde değil.
Yo burada. Burada burada.
Burada burada.
Burada burada. Abi
Geldi
Abi
bizimkilerin yanına gel.
yanımızda.
ben kazandım mı?
Evet, senin adın ne?
Peki. Türk on yedi.
Ha, ismini alamadım.
İsmine baksana neymiş ya.
Ben bakamadım ki ismine.
Çantasını açamıyor musun oradan?
Türk F on yedi.
Selamünaleyküm abi.
Türk F on yedi.
Aleykümselam.
Abi bunlar bizi vuranlar da onu söylemek için geldim de.
Bizi vuranlardı derken.
Bunlar bizim o vuranlar derken.
Ee, Sultan'la bir numarayı vuran Sultan'dı. Bu da onun takım arkadaşıydı. Onu söyleyeyim sadece.
Şimdi odaya atacağı içeceksin. Oda, attığı için odadan bakalım. Sultan ve F on yedi aynı takımda mı?
Abi alan yüzünden öldük ama yani.
Sultan
Bu sayılmasın bence.
Tamam bir dakika bakalım.
odayı dağıttım yalnız ben.
Dağıttın mı?
Dağıttım.
Manyak. Şimdi Sul-,
Emre
Bunların ikisi yan yana duruyordu ben yukarı çıktığımda.
Sultan ve şey mi? F on yedi mi?
Abi mavi kafalı biri vardı orada.
Aynen. En son kalan. Bunun ikisi yan yana duruyordu yukarıda. Yanlarına gittim sonra beni vurdular ya.
Kırmızı çatılı, kırmızı çatılı şeydik ya abi.
Bir dakika. Bir dakikadır. Ben Sultan abi. Sultan ve F on yedi ve vurduğunuz arkadaş beni bir ekleyin hele I D'den.
Ya biz de alan yüzünden öldük ya.
Kitlerinizi alacaktınız.
Abi kit yoktu ki hiçbir yerde. Loot yasak diye biliyorduk.
Nasıl yoktu? Loot yasaktı, silah yasaktı.
Ben kendi hesabıma geçtim yere.
Tamam geç. Sultan yani Aren, sonra diğeri kimdi?
Ben isimlerini aldım.
Emre,
Tamam beni bir eklesin onlar. P U B G I D'm orada yazıyor.
Emre abi.
Efendim.
Benim oyun takıldı.
U C'lerin gitti. Şimdi bak bu, şu anda gördüğünüz her şey kayıtta. Berkin kim? Aydın'a attın bakalım sen kimsin?
Discord'dan isimleri attım. Odalar bozanları. Atıyorum şu an sohbete.
At sohbete.
Emre abi.
Efendim.
Fotoğrafını attım.
Biri beni sana şikayet ediyordu ya. M dört yüz on altı bizi vuruyor diye.
Anok şeydi.
O benim ha, ben Faruk.
Nova'ya atlayandı.
Tamam sıkıntı yok, sen aynı takımdaydın.
Uzak yere atlayandı.
Şu I D'yi alalım. Vurulan kişiymiş. Vurulan kişiyi bulduk. Şimdi Discord'dan da bakalım uyuşacaklar mı sohbette. Bak yayına baş şeye saklambaca girerken söyledim. Bozmayın.
Anox, Anox ne alaka? Ha, bu öncekiler.
Anox şeydi. Saklambaçta ileriki yere atlayan var ya. Oydu.
Tamam, o ilk saklambaçtı o.
E, P C'de Rozhok'tan atan.
Tamam, şu anda bir sultan var. Diğeri kimdi? Bir kişi daha vardı.
Sultan var bir de onun üstü. V P N var ya o. Bir öbürü de.
Abi Rush, Rushness V P N.
Rushnes, V P N ve Sultan.
Aynen. Bir o.
E, ekleyin beni.
Sultan aynen. Bir de Sultan takım arkadaşı vardı da.
Vurulan. Tamam, Türk on, Türk on yedi.
Sultan takım arkadaşı o en son kalan.
Tamam, onu da biliyorum. Türk on yedi miydi? Türk on iki mi neydi?
Abi tekrar yapacak mıyız?
Bozdunuz.
Abi seni biri eklemiş galiba.
Sultan ekledi. Sultan'ı alalım şeye, sese. Gel bakayım Sultan. Faruk şeye geçsene sen. Çete geç. Gel sen de. Sultan
Abi istersen odayı sekiz kişilik yap.
free, free'lerden lan free'lerden adama vurulur mu?
O da bizde değil. Masumdu o da.
Masum da o da. Masum sekiz kişilik yapsana. Aren tamam, free back. Aa, F on yedi de gönderdi. Sultan da gönderdi. Tamam, sizi alacağız şimdi odayı sekiz kişilik yaparsa Masum. Agonya yaptı.
Ya.
Şimdi neredesiniz siz? Sultan gel. Türk on yedi gel. Erdem dur Erdem. Dur Erdem bir dur.
Selamun aleyküm abi.
Abi ben Aren.
Aleykümselam.
Abi e, bak bu bir tane adam var oyunu bozdu. Ben de vurmak zorunda kaldım mecbur. Onun için vurdum yani.
Abi, abi bir şey açıklayabilir miyim?
Ben bozmak için değildi yani.
Açıkla.
Abi bak ben damda yatıyorum. Arkadaşa sor. Her şeyin üstüne yemin ederim. Ben damda bacağının dibinde yatıyorum abi.
Ee,
Adam geldi iki yumruk attı. Sonra silah sıktı. Bayılttı. Bizim adam da beni bayılttığı için, beni bayılttığı için yabancı zannetti.
Bak görmedim mi? Bak,
Onu da bayılttı.
bak sen de gördün ki benim yanımdaydı takım arkadaşım zaten.
yani karşı
O geldi bize yumruk attı. O kadar.
Abi ben ben o salağa dedim ki sıkma dedim. Yapma dedim.
Ben de o da bayıltınca ben de onu vurdum. Bu kadar.
o zaman de, bak sen e, Berk değil mi sen? Free Berk.
Ee, Furiberk benim arkadaşım.
Senin tamam senin arkada şey Free Berk. Şimdi ben konuyu tam anlamadım ki. İkin, bizimkilerle yer değiştirme şansı var mı?
He ya o ben benle aynı takımda değil. Benle aynı takımda değil abi.
Ha, ayrı takımdaki senin arkadaşın gitti Sultan'ın arkadaşına vurdu.
Hayır bak benle e, benle Furiberk ya da e, benle Türk F on yedi aynı takımdaydık herhalde.
Tamam.
Onu birisi yumrukladı, ben de onu vurdum. Silahla öldürdü, ben de onu vurdum. Bu kadar.
Peki
Bozmak istemedim yani.
Doğru söylüyor. Doğru söylüyor.
tamam, doğru söylüyorsa senin arkadaşın sen vurma dediğin halde onu vurmuşsa Sultan vurduğu için haklı bence.
Yo abi.
E, işte abi bak ben de onu diyorum abi.
Ee, yani arkadaşım dediğim benden aynı şeyde değil. Ee, aynı köyde oturuyoruz.
Tamam, aynı köyde oturup oturmana bir şey demiyorum abim. Konu, konu şu. Senin arkadaşın sen vurma dediğin halde vurduğu için Sultan da arkadaşını korumak için sizi vurmuş.
Diyorum, diğer adama diyorum. Sultan'a diyorum ben.
Bir şey anlayan var mı Discord?
Abi valla ben arkadaşımı korumak için vurdum bu kadar.
Yok abi.
Hani bozulmasın diye. Bir de beni zaten V P N diye biri de öldürdü. Ben, ben şu an Sultan ben konuşuyorum abi.
Tam
V P N şeyini aldım ben.
Ee, V P N zaten beni öldürdü.
Hayır.
Arkadaş gitti beni kurtardı.
Tamam.
Ben de yine saklandım. Yine oyunu birisi bozdu.
Doğru.
Ben de onu vurmak zorunda kaldım. Olay bu abi. Bu kadar.
yani Sul ben bence Sultan haklı.
Bir dakika, bir
Yani abi
Zaten abi
dakika. V P N, V P N.
şu an yani ben hiçbir şekilde hiçbirini öldürmedim de karışmadım da yani.
isteğim yok abi. Vallahi.
Bir dakika, beni bir dinleyin. Beni bir dinleyin. V P N diye biri, diye biri bizim Sultan'ı vurdu.
V P N bizim Sultan'ı vurdu.
Vurdu. Ondan sonra sen gittin,
Evet buradayım.
Ondan sonra sen gittin,
Sultan'ı çağırdın.
Efendim abi.
Sultan çağırdın.
V P N Sultan'ı vurdu, tamam mı?
V P N Sultan'ı vurdu, tamam mı?
Siz, sen gittin, Sultan'ı çağırdın, saklandınız.
Sen gittin, Sultan çağırdın.
Bizim adamlardan biri çatıya çıktı. Onu baydınız. Bizim adam yere atladı. Tekrar ben çatıya çıktım. Beni bayılıp bitirdiniz zaten. Biz arayıcılardık zaten.
Konuyu anlayan var mı? Şöyle bana netçe anlayan.
Sorun bu.
Şu an zaten yanımda tablet var abi. Yayından da izliyorum. Yani benim bozacak gibi bir şeyim yok abi. Yanlış anlama yani.
Vallahi abi ben de izliyorum. Yalan yok yani.
Ya sıkıntı yok. Şu an hala her şey kayıtta, durdururuz. Bir daha açar izleriz. Kim kimi vurmuş, neden vurmuş orada izlerim.
Ha izle abi. Bak izle, sıkıntı yok benim için.
Ya da dur. Tamam. Yayını dur. Yayını değil, videoyu durduruyorum. Tamam mı? Hepiniz susun. Geçin hepiniz chat'e.
Durduruyor.
Tamam.
Geçin hepiniz chat'e. Kim kimi öldürmüş?
Tamam abi.
Tamam abi.
Muhammed. Muhammed. Muhammed.
Efendim abi.
Senin U C'nin U C'nin geldiğini söylüyorlar.
Bakayım. Evet abi geldi.
Niye söylemiyorsun, bizi iki saattir bekletiyorsun abi?
Vallahi haberim yoktu abi. Telefona bakmıyordum da. Televizyona bakıyordum.
Ve şu anda bir chat sen, oturduk senin U C'nle uğraşıyoruz. Ve uygulamadan talepte bulundum.
Kusura bakma abi ya. Dalmışım televizyona.
Neyse.
Kardeşim.
Dilerim rahatsızlık verdiğim için.
Abi bak ben böyle sinirleniyorum ya.
Neyse. U C'en kaç U C'en geldi? Bizim sana kaç U C borcumuz vardı? Kaç U C geldi?
Valla bana bir şey demedin de abi seksen dokuz U C var.
Tamam, benim sana altmış U C borcum vardı, doğru mu? altmış U C'lik saklambaç odasını kazandın.
Valla herhalde öyle bir şey var abi. Tamam.
Ben
İşte.
altmış U C'lik e, odada saklambacı kazandın. Videonu da izlersin şeyden, e, YouTube'dan.
Tamam abi.
Biz de sana fazladan on üç U C gönderdik. Güle güle kullan, güle güle harca kardeşim.
Sağ ol abi.
Tamam. Var mı bizden başka bir isteğin?
Yok abi, canının sağlığı.
Allah'a emanetsin kardeşim. Görüşürüz.
Görüşürüz abi. Kendine iyi bak.
İyi geceler.
Görüşürüz abi.